Ahkaf suresi dokuzuncu ayete baktığımızda Rabbimiz buyuruyor ki, Nebi Aleyhisselam'a seslenerek onun şahsında da biz ümmeti Muhammed'e inananlara çok çok önemli bir mesajı veren bir ayeti kerime. Kul ma kuntu bid'am miner rusuli. Ben de benden önceki elçiler gibi bir elçiyim, yani sonradan türedi bir elçi değilim. Yani şu demek, ben benden önceki elçilerde olmayan özel yetkilerle donatılmış bir elçi değilim. Ve ma edri ma yuf'alu bi ve la biküm. Ben bana da size de ne olacağını, yani yarın ahirette başımıza ne geleceğini, akıbetimizin ne olacağını bilmiyorum. Mesela bu ayet üzerine kızı Fatma'ya şöyle bir nasihatta bulunuyor ve uyarıda bulunuyor Allah Resulü. Ey kızım Fatma, sakın ola ki babanın peygamber olduğuna güvenme. Benden sonra Allah'ın rızası dairesinin dışına çıkarsan eğer, yarın ahirette senin namına hiçbir şey yapamam. Yani Allah'ın peygamberi kendi kızı için hiçbir şey yapamayacağını, ki bu ayete dayanarak hiçbir şey yapamayacağını söylerken maalesef bu, bugün bir kısım cemaatlerde ve tarikatlarda kendi şeyhlerine vesaire böyle kontenjanlar verir. Bizim şeyhimizin yetmiş bin, bir başkası bizimkinin yüz yetmiş bin kişiye şefaat etme hakkı var. Bu şemsiye çatısı altına girerseniz kendinizi kurtarırsınız gibi maalesef Kur'an itikadına taban tabana zıt böyle bir batıl inanış yaşıyor.